Gel salaam dostlar bugün sizinle. aktar. Dört dolan da yazır. Dolan da basmalı ya. Her şeyde de olacak. Ayağını al. Bu uygulamanın telefonunuzda zarar yok telefonu zarar verir. Ben senin telefonunu telefon zarar verir. Ama yani benim için işte atmış. Yaşı. Oh, geldi. Ama şimdi, Eee, Car Parking, Olur. var. Size bunu ayrıntılı göstereceğim. Car Parking. Minecraft bastım, yani bir Haydi, onu Parking. tamamdır. Bunu indi gözləyirik, yəni. Bizim sonsiz reklam izlətdik. Uşaqlarçı sizə əlibdən yükləməyə icazə verir, çünki bu ən azı bir saatınız olacaq məndə. Məndə bir saat vaxtım yoxdur. Ha, bu ikilansı ben gedim başka oyun için. Size daha ayrıntılı göstereyim. Ha, hazır mıyım? Hep moddan çöldüm bir tane oyun var idi. Bak. Hep moddan çöldüm. Görürüz. Onu, onu gösterdim ki size tez bazar. Şöyle olsun. Yok. Zaman bu masaptan eee

Mas não é necessário. Será? Por aí, que você Você está fazendo isso? Você está fazendo Você